Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. İçine ölü gömüldüğü zaman kabir ona der ki, Ey Ademoğlu, yazık sana, beni ne kadar hesaptan çıkardın. Benim sıkıntı, karanlık, yalnızlık ve böcek yurdu olduğumu bilmiyor muydun? Yolun bana düştüğünde ayakların geri geri giderken beni ne kadar hesap dışı bıraktın. Eğer ölü iyi amel işlemiş biri ise onun adına kabre denir ki, peki ya bu adam iyiliği emreden ve kötülükten alıkoyan biri ise o zaman ona karşı tutumun ne olur? Kabir der ki, o zaman ben onun için yeşil bir bahçe olurum, onun vücudu nurlanır ve ruhu Allah'a yükselir. Ubeyd İbni Umeyr el-Leysi der ki, kabir içine giren herkese seslenerek der ki, ben karanlık ve yapayalnızlık yurduyum. Eğer hayattayken Allah'a itaat halindeydiysen, şimdi ben sana rahmet olurum. Eğer hayattayken Allah'a karşı baş kaldırdıysan, bugün ben senin için felaketim. Allah'a itaatkar olarak bana gelen bir gün buradan memnun ayrılır. Allah'a karşı gelmiş biri olarak bana gelen biri ise bir gün buradan feryadu figan kopararak çıkar. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. İnsan öldüğü zaman amellerin sevabı da sona erer. Ancak sadaka-i cariye, fayda bulunan ilim ve arkasından dua eden hayırlı evlat. Bu üç şeyin sevabı devam eder. İnsan öldüğü anda kiramen katibin melekleri amel defterini dürer ve sevap yazma işlemi sona erer. Ancak sadaka-i cariye, faydalı ilim, Allah rızası için yazılan ve basılan kitap ve arkasından dua eden hayırlı evlat bırakanların sevabı berzah, kabir aleminde de devam eder. Yüce Allah buyuruyor ki, her canlı ölümü tadacaktır. Bir sınama olarak sizi bazen şer ile, bazen de hayır ile imtihan ederiz. Sonuçta bize döndürülecek, hesaba çekileceksiniz.
Cennet sınavına katılmak için ruhlar aleminden ana karnına ve oradan ete, kemiğe bürünüp bu fani dünyaya gelen ruhlar, sınav gereği bazen hayır ile, bazen de şer ile imtihan edilir. Bu nedenle zaman gelir insan sevinir, coşar, kahkaha ile güler ve yine zaman gelir daralır, bunalır ve hıçkıra hıçkıra ağlar. Sonuçta takdir edilen eceli gelince bedenden ayrılır ve yaşam boyu yapmış olduğu sevap ve günahları ile ya cennet bahçesine ya da cehennem çukuruna dönüşen kabrinden kıyametin kopmasına ve hesaba çekileceği günü bekler. Gerçi ölüm sözcüğü kulaklara hoş gelmez ve nefisler bundan hoşlanmaz ama Allahu Teala'nın koymuş olduğu her canlı ölümü tadacaktır kuralı kıyamete kadar geçerli olduğundan ve bu ilahi kuralı erteleyecek ya da yürürlükten kaldıracak bir güç olmadığından bizden öncekiler ölümü tattıkları ve mallarını, mülklerini bırakıp ahiret alemine göçüp gittikleri gibi bizler de ve bizden sonra gelecek olanlar da ölümü tadacağız ve yaşam boyu hırsla çalışıp kazandığımız tüm malları, mülkleri dünyada bırakıp ahiret alemine göçüp gideceğiz. Yunus, sen bu dünyaya niye geldin? Gece gündüz hakkı zikretsin dilin. Aşık Yunus gibi biz de kendimizi sorgulayalım. Gerçekten bu dünyaya niye geldik? Bir kefenden başka iç ve dış giysilerimize kadar bütün malımız, mülkümüz ve servetimiz dünyada kalacağına göre gerçekten bu dünyaya niye geldik? Yoksa sadece bir kefen almaya mı geldik? Peki ama sadece bir kefen uğruna değer mi yaşam boyu bir uğraş ve savaş? Bizden önce bu fani dünyaya gelenler ne oldu? Allah'a ve peygambere isyan edip böbürlenenler şimdi kara toprağın altında yatmıyorlar mı? Bir hak dostunun hani annen, hani baban, aynı yere sen de varan dediği gibi biz de aynı kara toprağın altında yatmayacak mıyız? Gerçekte cennet sınavına katılmak için ruhlar aleminden ana karnına ve oradan da ete, kemiğe bürünüp bu fani dünyaya geldik ama dünyada da kalıcı değiliz ki. Önümüzde yaşlılık, hastalık, ölüm, kefen, tabut ve kabirde sorgulanma gibi aşılması güç nice sınavlar var.
Sonuçta dünyadaki inanç ve yaşantımız doğrultusunda bizi bekleyen cennet ve cehennem de var. Lütfen çıkmaz sokaklardan geri dönelim. Günahlardan kopup tövbe edelim ve yer altındaki karanlık kabirlerde yatanlardan ibret alalım. Kesinlikle biz de aynı yere gideceğimize ve bunun başka hiçbir alternatifi olmadığına göre, başta 5 vakit namaz olmak üzere ibadetlerimizi düzenli bir şekilde yapmaya ve kabrimize yatırım yapmaya çalışalım. Unutmayalım ki tevbe tatsız ve namaz zevksiz değil ki. Bir de tevbenin ve namazın tadına bakalım. Yüce Allah buyuruyor ki, Rabbinizin bağışlamasına ve takva sahipleri için hazırlanıp genişliği gökler ve yer kadar olan cennete koşuşun. Okyanusların buz gibi soğuk, sularında yaşam koşullarına göre yaratılan balinalara, göller dar ve sıkıcı geldiği gibi, 7 kat göklerden daha geniş olan cennetteki yaşam koşullarına göre yaratılan insanlara da dünya dar ve sıkıcı bir zindan niteliğinde olduğundan, Allahu Teala kullarını dünya zindanından o güzelim cennetine davet ediyor. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor: Dünya müminin zindanı ve kafirin cennetidir. Allah'ım bize dünyada da ahirette de güzellikler ver ve bizi cehennem azabından koru. Amin.